Ve ben kapında, beş parasız ve kılıksız, nasırlı, kirli bir dünya getirdim sana. Bir de defterler dolusu hüzün. Kabına sığmayan bir çocuğun özlemi. İçimden sana doğru akan onlarca dünya ile geldim işte. Bu öyle pek emeksiz olmadı. Çiçekler topladım mesela. Gözlerinin rengini tazeledim, biraz da gülüşünü suladım. Tenhaydı yollarım ve yağmurluydu bu şehir. Karlı dağlar gibi dumanlı ve sisliydi özlemim. Sonra bulutları gezdirdim. Biraz daha yıkadım bu şehri. Bir tufan kopmuş, kahrolmuştu beşer. Örtülmüştü fesleğenlerin üstü. Kokusunu yitirmişti akasyalar. Bülbülün gülü de solmuştu usul usul. Masmavi gökyüzünden simsiyah bulutlar uzanan ne kaldı geride? Acı ve zehirli sancılar kadar sessizliğin uğultusu. Ardımca uzanan ölü bir adamın soluğu. Kan tutar beni aktıkça hayatın ince damarlarından ve hiçbir kitaba başlayamıyorum artık ön sözünü okumadan.